Güzel şarkıcı Güliz Ayla Ataşehir konseri öncesinde provalarının kapısını ekibimiz için açtı. Durum böyle olunca da ortaya kahkaha dolu bir müzik ziyafeti çıktı.
Gözler bana bakmayacaksa al canımı öleyim.
Hummalı çalışmalar,
Yüzünü sakın dökme, üzülme, yüzüme bakma öyle. Arkanı sakın dönme, susma, anlat, konuş benimle.
notaların havada uçuştuğu provalar
Sevgilim sen ne dersen kabul, teslimiyet sana mahsus.
ve bu repertuarda öyle şarkılar var ki.
She told me don't worry about it. She told me don't worry no more.
Ataşehir konserinin hazırlığında olan Güliz Ayla'nın sevenleri dışında repertuarının bu kadar geniş olduğunu bilen yoktur.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, hey, hey,
Durun canım, bitmedi. Coverlar biter mi hiç Güliz Ayla'da?
Girl, see you hallelujah. Girl, see you hallelujah. Girl, see you hallelujah. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. 'Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night I'll be in the spot. Don't believe me, just watch. Oh!
Ve dünyayı etkisi altına alan, yüzleri güldüren o şarkı Happy ve Güliz Ayla yorumu.
Clap along if you feel like room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Oh, hey, hey.
Görülen o ki Türkçe şarkılardaki başarısını kanıtlayan Güliz Ayla İngilizce parçaları da çoktan kıvırmış.
Clap along if you know what happiness is to you. Oh, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you wanna do.
Ancak bizim her zaman favorimiz eline gitarını alıp kendi şarkısını söyleyen Güliz Ayla.
Saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden, senden benden bahsetmem lazım. Kim varsa umudunu kaybeden.
Provaların ne kadar uzun sürdüğünü görüyor musunuz?
Aldığımız ihbar üzerine orkestra arkadaşlarını 58,5 saattir provaya maruz tutan Güliz Ayla ile birlikteyiz. Yazık.
Kaç saat dediniz sorry?
58,5.
Doğru mu arkadaşlar böyle bir şey?
Yani 48 saati geçmişsiniz Güliz Hanımcığım.
Evet, bir de yemek ve su da vermiyorum.
Ha, bir de gülümsüyorsunuz.
Kötüyüm ben.
O kadar çalıştırırsanız orkestrayı böyle olur tabii.
Ama onlar hiç beni seviyormuş gibi davranmıyorlar farkındaysan. Böyle herkes cool takılıyor şu anda yani.
Tamam. Tamam peki. Efendim Güliz Ayla'yı ne kadar seviyorsunuz? Ölçü istiyorum.
<laughs> Bu soru en son bana sorulması gerekiyor galiba diye düşünüyorum yani.
Yani dünya, uzay böyle hani ne kadar?
Yani bunu tarif edemem size çünkü tarif edecek kelimeleri size bulamam gibi bir yalan söyleyebilirim mesela.
Sahneye çıkmalarına bir saat kala nasıl geçiyor acaba?
İşte son bir saate özellikle böyle beraber işte ekiple falan toplaşıp oturup muhabbet, geyik, kakara, kikiri falan gülerek geçiriyoruz yani.
Süper. Ses açma falan hani böyle biz bağırıyorsunuz operacılar.
Ben yapmıyorum ses açma.
Yok.
Aslında yapmak lazım. Sesi ısıtmak lazım hakikaten. Kondisyon lazım yani. Ama çok yaptım söylenemez. Ben şimdi atmayayım yani kafadan.
Tabii sahneye çıkarken de Güliz Ayla en son sahneye adım atan kişi oluyor.
Önce onlar gidiyorlar falan. İşte şarkıya gidiyorlar. Ben o işte ekip yerleşiyor yerine konser salonunda. Ben böyle arkada perdenin arkasında elimde mikrofon kukumav kuşu gibi böyle bekliyorum. O kısım çok kötü. Çünkü onlarla beklerken kalabalıktayım falan ama onlar gidince böyle yalnız başıma kalıyorum falan. Bana işte şakalaşıyorlar bizim işte Deyvan ekibinden Cem Bey falan, Yasemin Hanım. İşte son 3 saniye, son 10 saniye falan beni heyecanlandırmaya çalışıyorlar falan.
Ama kötü öyle.
Evet ya, <laughs> aynen öyle.
Bu arada kuşlar söyledi bize. Meğer Güliz Ayla sürekli yemek yapıp orkestra arkadaşlarını evine çağırıyormuş.
Hayatımda ilk defa ezogelin çorbası yaptım geçen gün ve çok güzel oldu. Olmuş. Çok güzel olmuş. Herkes öyle dedi. Hiç yapmamıştım ezogelin.
Hayır ben...
Peki Hindistan cevizi ve erişteyi aynı tabakta düşünebilir misiniz?
Bir tane mesela böyle erişte yaptım. İşte Çin usulü ama içine böyle acayip işte Hindistan cevizleri falan koydum mesela.
Ha.
Enteresan da o güzel.
Hoş değil yani.
Hayır, güzeldi.
İstemem erişteyle Hindistan cevizi.
Güzel. Sana Hindistan cevizsiz yaparım.
Tamam.
Mantı bile açarım diyor, o kadar iddialı.
Mantı açabilir misiniz?
Açarım. Ben her şeyi yaparım ya yemek konusunda.
Ha.
Ama yani tarif, güzel tarif bulup bakmak lazım yani. Şimdi kafamdan yapamam mesela mantıyı.
Tamam ben denek olurum.
Ve boynuz kulağa geçmiş, anne eli değmiş yemekler efsanedir ya. Güliz Ayla için aynı şey geçerli değilmiş.
Artık annemin yemeklerini beğenmiyorum kıvamına geldim. Evet. Anneme diyorum ki sen çok işte sallapati yapıyorsun diyorum, böyle çok şey yapıyor annem mesela.
Boynuz kulak.
Artık da bir kadın yıllardır yemek yaptığı için böyle onu alıp long diyor, onu koyuyor, onu koyuyor, karıştırıyor falan. Biraz diyorum özenli yap falan. Anneme kızıyorum. Annem beğenmemeye başladı. Bunu böyle yapmalısın falan diye. <laughs>
Had a balloon that could go to space. With the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm alone if you feel.